Günümüzün büyük bölümünü cep telefonu ve bilgisayar ekranlarında geçiriyoruz ve bunu yaparken de arkadaşlar duruşumuza dikkat etmiyoruz. Duruş bozukluğundan kaynaklı olarak da eklem ve kas ağrılarıyla birlikte yaşamak zorunda kalıyoruz. Ağrıları gidermek için de ilk başvurduğumuz ağrı kesici haplar ve ilaçlar arkadaşlar. Bunların da vücutta birçok yan etkisi oluşuyor maalesef. Peki bu ilaçlara başvurmadan ağrıları geçirmek mümkün mü? Evet arkadaşlar. D N C Internasyonel firmasının arkadaşlar kırmızı ginsengli ağrı bantları var. Hemen açıyorsunuz, paket içinde yirmi beş tane var arkadaşlar. Çıkartıyorsunuz. Arkasında bir sarı bant var. Bunu çıkartıp ilgili bölgeye yapıştırdığınızda arkadaşlar iki gün kalıyor orada. Fakat bu iki gün süresi içerisinde orada ne ağrı bırakıyor ne sızı bırakıyor. Aynı zamanda da vücudu besliyor arkadaşlar. Peki bu biz bu bantlara nereden